Asla vazgeçmem.
Ortasında kışın iyice beter.
Hülya, güzel, güçlü ve hayat dolu bir kadındır. Hayatın en zor sınavlarına rağmen asla pes etmemiştir. Kocasının ölümünden sonra, üç çocuğu, Aslı, Sezin ve Murat, için hem anne hem baba olmuştur. Gecesini gündüzüne katmış, fedakarlık ve sabırla yuvasını ayakta tutmuştur. Ancak hayat, onun önüne bir kez daha büyük bir sınav çıkarmıştır. Büyük kızı Aslı, bir kahve zincirinde çalışmaktadır. Güler yüzünün ardında derin bir acı gizlidir. O, yapay kalp cihazıyla yaşamını sürdürmekte ve her gün bir umutla beklemektedir. Belki bir gün uygun bir kalp bağışçısı bulunacak ve hayatı normale dönecektir. Aslı'nın cesareti ve pozitif enerjisi çevresindekiler için bir ilham kaynağı olmuştur. Fakat bir annenin kalbinde her zaman o derin korku vardır, ya beklenen o an hiç gelmezse. Diğer tarafta ise Reyhan Alkan vardır, zarif, asil ama yalnız bir kadın. Zengin ve nüfuzlu bir ailenin dul gelinidir. Onun hayatındaki tek anlam, kızı Melike'dir. Servet, gösteriş ve lüks içindeki yaşamına rağmen Reyhan'ın kalbinde tarifsiz bir boşluk vardır. Eşinin ölümünden sonra tüm dünyası kızına odaklanmıştır, çünkü onun için artık tek amaç, Melike'nin mutluluğudur. Bir gün, kaderin ince ipliği öyle bir şekilde örülür ki, Hülya ve Reyhan'ın yolları acı dolu bir olayla kesişir. Bir kaza, bir an ve her şey değişir. Biri yoksulluğun, fedakarlığın ve umudun simgesi, diğeri zenginliğin, yalnızlığın ve anne endişesinin bir yansımasıdır. Bu iki kadın, tamamen farklı dünyalardan gelmelerine rağmen, aynı acının düğümünde birleşirler. Artık onların hikayeleri birbirine bağlanmıştır. Bu sadece bir tesadüf değil, sevginin, fedakarlığın, bir annenin duasının ve hayatın kavşağında verilen kararların hikayesidir. Acaba Hülya, kızına bir kalp bulabilecek mi? Reyhan, kızını kaybetme korkusundan kurtulabilecek mi? Ve bütün bunlar sadece bir rastlantı mı, yoksa çok daha büyük bir sırrın parçası mı?